Bakın arkadaşlar, Shiba protokolün garanti diyorum sizlere sıfır nokta altmış beş sentten listeleme yapacağının garantisini diyorum ya. Bakın gerçekten bu videoyu iyi izleyin. Shiba protokolün sıfır nokta altmış beş sentten listeleme yapacağının garantisini verebilirim. sıfır nokta sıfır kırk sentten şu anda ön satışta aynı andaki borsada listeleme yapacağını üstüne vurgulayarak söylemek istiyorum. sıfır nokta altmış beşten listeleme yapacağını tekrar tekrar söylemek istiyorum. Çünkü Shiba protokol gerçekten çok aşırı sağlam kaynaklardan bilgi aldığımı sizlere söylemek istiyorum. Sevgili dostlarım, iki borsada listeleme gelecek ama hangisine listeleme gelecek? Bakın burada en aşağıda buradaki borsalarda anket oluşturulacak. Yani ön satış tamamlanmasına yakın buradan anket oluşturulacak. En çok oyu alan iki borsada listeleme yapacak. Bakın burada direkt satın alma butonu var. Bakın bir B N B ile beş bin sekiz yüz yetmiş beş C P O elde ediliyor. otuz dört buçuk milyon adet token. Ne zaman satış tamamlanırsa listeleme süreci başlayacak sevgili dostlarım. Buradan direkt satın alma Buy C P O butonuna bastıktan sonra bakın karşınıza bir kontrat adresi geliyor. Bunu buradan kopyalıyorsunuz. Hemen MetaMask veya Trust, bakın Trust Wallet'tan da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece MetaMask değil. Buradan, tamam mı? B N B B E P yirmi ağında olduğunuza önem gösterin. Bakın burada gönder var. Gönder butonuna basıyorsunuz. Adresi buraya yapıştırdıktan sonra ne kadar kalmak istiyorsunuz? Mesela on B N B veya elli B N B veya ne bileyim dört B N B'lik mi almak istiyorsunuz? Sonraki butonlara basarak, tabi ben de B N B olmadığı için alamıyorum. Ben reddediyorum sevgili dostlarım. Ben de yüklü miktarda C P O var. dokuz milyon yedi yüz bin adet C P O aldım sevgili dostlarım. Çünkü Shiba protokol zengin edecek diyorum. Garanti ediyorum. Garanti diyorum arkadaşlar. Gerçekten Shiba protokol aynı andaki borsada listeleme yapıp sıfır nokta altmış beş sentten direkt bir bir buçuk dolarlara kadar yükseliş yapabilir. Bu da iyi bir araba parası ya da bir ev parası diyebilirim sevgili dostlarım. Benden söylemesi, beklemede kalın. Shiba protokol ile ilgili çok şahane haberleri elde ettikçe sizleri bilgilendireceğimden hiç şüpheniz olmasın.